Hop! Bu bir. Ve döndüm. Bu iki. Şimdi denge. Oh, bu üç. Atlama da tamam. Bu da dört. Bakalım süre ne kadar? Hmm, hedeflediğim süre bu değil. Daha hızlı olmalıyım. Olamaz. Hay aksi. Hı? Hayır, hayır, hayır. Dur, dur. Uçamazsın öyle.
Murat!
Hı? İsteyerek yapmadım. Bilmeden oldu. E, e, efendim baba.
Yanıma gelir misin?
Tamam, geliyorum.
He? Ee, etme bulma dünyası.
<laughs> Ne oldu baba?
Sen kaykay antrenmanı yaparken seni biraz izledim.
Nasıldım peki?
Gayet iyiydin. Fakat başarısız olunca daha da hırslandın.
Evet, hırslandım.
Hı?
Çünkü mutlaka başarmalıyım.
Oo.
Oh, uy.
Ah! İyi misin?
İyiyim, iyiyim, sorun yok. Neyse ki kaskım var.
<laughs> Üst üste hatalar yapıyorsan bir yerlerde bir yanlışlık var demektir. Hırsını bir kenara bırakıp biraz mola vermeli ve sonra yeniden denemelisin.
Hmm, sen şimdi böyle konuşuyorsun ya, kesin benden bir şey isteyeceksin.
<laughs> Ne alakası var oğlum?
Hı? Anladım, anladım. Motor tamir ederken benim yardımıma ihtiyacın var değil mi? Hadi hemen işe başlayalım. Sen takım numaralarını söyle, <laughs> ben getireyim.
Çalışmaya hevesim var, hazır ve nazırım diyorsun, öyle mi evlat?
Hı hı. Ben Abdullah Usta'nın oğluyum. Araba tamirinde bir numaradır Abdullah Usta.
Kim söylemiş?
Ha, yapma baba.
Hı? Hı?
Herkes biliyor. Hem ne diyordun sen? Kulun bildiğini ee, kimseden saklama.
<laughs> Allah'ın bildiğini kuldan saklama olmasın o.
Ha, ben de tam öyle söyleyecektim.
<laughs>
<laughs>
Hadi o zaman süpürgeci Murat Usta. Al eline süpürgeyi de şuraları bir süpür bakalım.
Ama baba, ben de araba tamir etmek istiyorum. Sana yardım etsem olmaz mı?
Sen hele bir süpür önce. <clears throat> Sonrasına bakarız.
Hmm, tamam.
<coughs> Oğlum dursana, ortalığı toza verdin.
Özür dilerim. Ha?
Hı? Ha? Ya, ah, dur, koşma daha fazla, korkutuyorsun hayvanı. Elindeki süpürgeyi bırak bari.
Hmm, dur kedicik, pisi pisi dursana. Hı? Gelsene buraya. Şşt, kedicik, pisi pisi. Seni gidi seni. Yakaladım işte seni. Korkma kedicik, zarar vermeyeceğim sana. Bak süpürgemi de bıraktım. Dur, seni hemen oradan kurtaracağım. Hı? Vay canına! Şu motosiklete bak!
Demek sonunda Fülfül'le tanıştın.
Hı? Fülfül mü? Motosikletin adı Fülfül mü? <laughs> Ne kadar komik bir adı var.
Yaramaza bak sen. Demek çok komik.
Peki kimin bu? Çok güzelmiş. Tamir için mi getirdiler? Hı?
Yok oğlum, motoru sapasağlamdır. Fülfül bizim motorumuz.
Hı? Bizim mi?
Bizim ya. Birlikte çok fazla yolculuk yaptık.
Hmm, hmm. Baba, Fülfül'den neden bana hiç bahsetmedin? Bu şahane bir şeymiş.
Fülfül'ün hikayesi çok eski. Biz annenle kutsal topraklara gittik onunla.
Nasıl yani? Mekke'ye mi gittiniz? Hem de bununla. Oraya kadar nasıl gittiniz ki? O zaman beni de götür baba. Biz de gidebiliriz. Ne olur baba, ne olur.
Nasipse gideriz inşallah.
Nasip mi? Oldu bu iş o zaman. Ben hemen hazırlıklara başlayayım.
Dur oğlum dur. <laughs>
Anne, biliyor musun biz babamla hacca gideceğiz.
Hmm. Hayırdır inşallah. Nereden çıktı şimdi bu?
Ben bugün tamirhanede Fülfül'le tanıştım.
Fülfülle mi?
Anne, sen de gitmişsin babamla. Şimdi bilmiyormuş gibi yapma. Hiç şimdi gidemezsiniz filan da deme.
<laughs>
Değil mi baba? Biz karar verdik gideceğiz.
Ha?
Ne olur anne gidelim.
Hmm.
Gidelim işte.
Gidemezsiniz demiyorum ki oğlum. Şu an yollar eskisi gibi değil, tehlikeli.
Hı hı.
Biz de tehlikesiz yoldan gideriz. Değil mi baba?
Sorma, başımın etini yedi sabahtan beri.
Hı? Hı?
Yerim tabii. Çünkü çok merak ediyorum. Ne olur anlatın bana. Neler yaşadınız yolculukta?
Ha, işte bize bunları sor. Çok güzel ama bir taraftan da çok zor bir yolculuktu.
Hatırlıyor musun Mekke'ye ilk girişimizi? Peygamberimizin ayak bastığı topraklarda yürümek ne kadar mutlu etmişti bizi.
Hele Kabe'yi ilk gördüğümüzde hissettiklerimiz,
Hmm. O özel an yaşadığımız onca zorluğa değmişti. En sevdiğine kavuşmak mı desem, bir parçanı tamamlamak mı desem, ne desem karşılık bulmaz. Bambaşka bir şey bu.
tüylerimiz diken diken oldu. Heyecandan bayılacak gibi olduk.
<laughs> Diliniz tutuldu yani.
Öyle de diyebiliriz.
Hele Medine'ye vardığımızda oranın havası, toprağı, gökyüzü beni çok etkilemişti. Peygamberimizi kabul eden şehirdi, etkilenmemek mümkün değil. Ah, ah!
Ah ah, Mescid-i Nebevi'ye dokunmak, orada namaz kılmak.
Bu kadar güzel şeyler yaşamaya benim de hakkım yok mu?
Anlatınca o günlere tekrar döndüm ve ne kadar özlediğimi hissettim.
Sanırım oraları sana göstermek üzerimize bir vazife oldu.
Hı hı.
Yaşasın! Allah'ım çok şükür. Mekke'ye gideceğim, Kabe'yi göreceğim. Mekke'ye gideceğim, Kabe'yi göreceğim.
<laughs>
Bu müthiş bir şey. Peki başka, başka. Hadi anlatın, hadi.
Muratcığım, sen de bir taraftan çorbanı yersen sevinirim.
Anne, benim yemek düşünecek halim mi kaldı? Heyecandan doydum bile. <laughs> Hmm. Burası Müzdelife. Ee, burası da Arafat Dağı.
Murat, sen daha uyumadın mı?
Hı? Hı? Çoktan uyudum anne.
Hadi oradan oyunbaz seni.
Hmm.
Hac yolculuğunu düşünüyorsun değil mi?
Hı? Dedemin Mekke'den sana hediye getirdiği antika slide makinesini buldum. Hac fotoğraflarına bakıyordum.
<laughs> Çocukken ben de bakardım.
Hmm.
Nereden buldun onu?
Eski sandıktaydı.
Hadi uyu artık, sabah erken kalkacaksın.
Anne, bu slide makinesinin günümüzdeki sanal gerçeklik teknolojisinin atası olduğunu biliyor muydun?
Aa, bilmiyordum. Bu değerli bilgi için araştırmacı Murat'a teşekkür ederim.
Hmm.
Şimdi uyku zamanı.
Allah rahatlık versin anne.
Allah rahatlık versin oğlum.
Mekke'ye gideceğim, Kabe'yi göreceğim. Mekke'ye... Hı?
Murat, hadi uyu artık.
Hmm. Tamam tamam, uyudum bile.
Bunları da buraya yerleştirdik mi tamamdır.
Hı?
Ee, nerede bizim küçük hacı?
Hı.
Ha? Bunlar ne Murat?
Baba, şu valiz önemli oyuncaklarım ve kitaplarım. Bu da önemli kıyafetlerim. Bu küçük sırt çantasını da kolaylık olsun diye günlük kıyafetlerim ve elimin altında olmasını istediğim birkaç eşyayla doldurdum. Ve tabii ki kaykayım.
Sen fülfülü kamyon mu sandın? Motosiklet bu oğlum. Şu sırt çantası dışındakileri yükleyemeyiz. Hadi onu al ve gel.
Ne? Ama baba ya, bu kadarcık eşyayla mı gideceğim?
Hı?
Neyse ki dürbünüme ve kaykayıma bir şey demedin.
Hadi tak şu kaskını da yola çıkalım artık.
Önce bir annemle vedalaşayım baba.
Hı?
Güle güle oğlum, yolunuz açık olsun.
Allah'a ısmarladık anne. Kendine iyi bak. Elini öpeyim mi? Hep elini öpmemi isterdin. Hadi ver bu defa öpeyim.
<laughs> Ah be oğlum, her fırsatta insanı güldürecek bir şey yaparsın. Al öp bakalım.
Hı? Allah'a emanet ol anne. Sana çok güzel hediyeler getireceğim. Hı? Hı? Hı?
Bizi merak etme. Kendine dikkat et Leyla Hanım.
Hı?
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Ya anne.
Bir şey olmaz oğlum. Hava sıcak, hemen kurur.
Hmm.
<laughs>
Hı?
Hı? Mekke'ye gideceğim. Kabe'yi göreceğim. Mekke'ye gideceğim. Kabe'yi göreceğim. Baba. Baba.
Efendim oğlum.
Baba, bu tarafa neden geldin? Yoksa vaz mı geçtin? Kandırmış olamazsın beni, değil mi?
<laughs>
Hmm. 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 Aa, Eyüp Sultan. Yoksa kutsal topraklar dediğin yer burası mı? Beni buraya mı getirecektin? Valizleri bıraktırınca anlamalıydım bu kadar yakına geleceğimizi.
Murat, azıcık sabret. Tabii ki seni Mekke'ye, kutsal topraklara götüreceğim.
Huu, iyi bari.
Eyüp Sultan Hazretleri çok önemli bir zat. Onu ziyaret etmeden yola koyulmak olmaz.
Hatırladım. Sen anlatmıştın. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde Eyüp Sultan Hazretlerinin evinde kalmıştı değil mi?
Evet, doğru bildin. Peygamberimiz alt katta, o üst katta oturmuştu ve peygamberimiz rahatsız olmasın diye evde yürümemişti bile. Hadi duamızı okuyup çıkalım.
Hı hı. Baba, iyi ki geldik buraya.
Evet.
Aa, yoksa sen dün yaraladığım kuş musun?
Yok oğlum, yaralı bir kuş buraya kadar nasıl uçsun? Hem o kuş bir güvercindi ve sapasağlamdı.
Baba, kanadını saralım. Sırt çantamda bandaj vardı.
Hı, tamam, oldu. Birkaç güne iyileşir.
Baba, bu kuşun türü ne acaba?
Kuş türlerini çok bilmem ama bunun bir kırlangıç olduğundan eminim.
Hmm. Baba, bu kırlangıç göç ederken bir kaza geçirmiş ve burada kalmış olmalı.
Olabilir oğlum.
Bu kuşu da yanımıza alıp ailesinin yanına götürelim. O kadar yol gideceğiz. Belki bir yerde rastlarız ailesine. Hı?
Peki bakalım, gelsin.
Bence kuşa bir isim vermeliyiz. Hmm, adı Zemzem olsun mesela.
Zemzem. Bence çok güzel bir isim.
Sen bir uçmaya başla, ben sana konuşmayı da öğreteceğim Zemzemcik.
<laughs>
<laughs> Şimdi nereye gidiyoruz?
Feribota bineceğiz.
Ne? Feribot mu? Şu arabaların konulduğu vapur mu?
Evet.
Oho! Abdullah Usta'ya da bakın. Kim bilir daha ne sürprizler var babamda. <laughs> Görüyor musun Zemzem?
Hı?
Babam Fülfül ve seninle birlikte sürprizlerle dolu bir hac yolculuğu başladı.
Hı.
Yuppi! Yaşasın!